Merhaba dostlar, selamlar hepinize. Kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul bist100 Endeksi haftayı 1.61 negatif tamamladı ve uzun süre sonra, yıllar sonra diyelim 5 hafta üst üste BIST 100'ün düştüğünü görüyoruz haftalık bazda. Ve saat arkadaşlar 18.27'de kamu aydınlatma platformuna CVK Maden İşletmeler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi beklenen bir gelişmeyi duyurdu. Bundan sonra artık şirketten bedelsiz sermaye artırımı bekleniyor. Tabi bu olur olmaz bilmiyoruz. Kayıtlı sermaye tavanı onaylandı arkadaşlar. SPK'dan sonra Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı da onaylamış ve 175 milyonluk sermaye 12 milyar 500 milyona çıkmış. Oldukça rekor bir süreç. Ve artık bundan sonra şirketin önü açılmış oluyor. Şirket bundan sonra alacağı kararları daha rahat alıyor arkadaşlar ve kolay bir şekilde SPK'nın kabul etme şansı olabiliyor. CVK Maden İşletmeler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi böylece ne yapmış oluyor? %7042 oranındaki sermaye tavanının onaylandığını kamu aydınlatma platformuna bildiriyor. Hisse arkadaşlar bugün oldukça iyi performans gösterdi. %1.79 pozitif ve 570 lirada 10 lira arttı yani. Özellikle son anlarda bu artış geldi diyebiliriz. Negatifteydi. Son anlarda sert bir şekilde satış alışla birlikte saat 18'de oldu arkadaşlar. Tabi bu KAP bildirisi dolayısıyla diyemeyiz buna. Çünkü KAP daha sonra yayınlandı ama böyle de oldu yani. Saat 18'de %1.79 prim yaptı hisse aniden. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.